Uzun bir aranın ardından herkese merhaba arkadaşlar. Ee, en son arkadaşlar videomda hobimizi nasıl işe dönüştürürüz, nasıl resim çizerek paralar kazanırız bunun üzerine konuşmuştuk. Bu konunun devamı olacak bu video. Ama e, biraz daha böyle grafik tasarımın ne olduğundan, işte iş alanlarından falan bahsedeceğim, tamam mı? İşte siz bunu nasıl yapabilirsiniz bundan bahsedeceğim. Bir yandan da arkadaşlar e, ekranda sticker setimi göstereceğim size. Ben şu an elbette bunu e, ana gelir kaynağım olarak e, kullanmıyorum. Yani o hale dönüştürmedim henüz. Ama e, bildiğim böyle sürekli olarak sticker seti yapıp veya ajanda seti de olabilir. Hani bir sürü bir şeyler yapıyorsun bir set halinde. E, bunu satan insanlar var ve e, bundan para kazanıyorlar düzenli olarak. Veya e, markalarla işbirliği yapan, e, onlara illüstrasyon temin eden insanlar var. Freelance olarak bunu yapabiliyorsunuz. Tabii bunun için e, çevre edinmeniz, kendinizi pazarlamanız gerekiyor. E, biraz ticari zekanız varsa, e, işletme kafası çalışan ve e, ortağınız gözüyle bakabileceğiniz bir arkadaşınız varsa kendi üretimlerinizi yapıp böyle yurt, iç, yurt içinde veya e, yurt dışında satabiliyorsunuz. Yani grafik tasarım altyapısına sahip olduktan sonra hayatınızı kazanabileceğiniz yöntemler çok çeşitli. Hani ben sadece birkaç tane örnek verdim ha bu arada. Bayağı bir şey var yani, çok sınırsız. Hatta şöyle diyeyim, e, girişimci bir üslupla arkadaşlar gerçekten ama gerçekten sınırsız şey hayal edebilirsiniz ve yapabilirsiniz. Ama tabii öncesinde bu alanın e, prensiplerine sahip olmanız gerekiyor. Ekranda gördüğünüz arkadaşlar bu stickerlarda e, aslında grafik tasarımın çok temel bir disiplinine dayanıyor. O da uyumluluk prensibi. Bunu markalarda da görürsünüz mesela. E, markalar böyle belirli bir renk paletini veya e, belirli bir e, yazı stilini benimsiyorlar. E, bunu iyi tasarlanmış bir e, Instagram sayfasını da görebiliyorsunuz bu arada. E, her bir post mesela e, birbirleriyle böyle uyumlu oluyor. Hani görsel olarak birbirine ait duruyor. E, aynı tornadan çıkmış gibi diyeyim çok basit bir tabirle. Bu da neye yarıyor aslında? Daha kurumsal, daha güvenilir ve e, daha ciddiye alınır veya değer görmeyi hak eden bir görüntü oluşmasını sağlıyor. İsterdim ki arkadaşlar bu arada şey yani e, görsel tasarımın e, bütün meslek işleyişini anlatabileyim size. Tabii bunu aktarabilmemi de zaten beklemiyorsunuzdur. Sonuçta ben dört sene üniversite eğitimi aldım ve e, kişinin kendi birikimleri de var işin içinde. Elbette ki hepsini anlatamam size. Yine de e, en azından böyle size bir vizyon kazandırırsam veya bu alana ilgi duyuyorsanız eğer kendi hayatınıza e, entegre edebilmeniz için bir ışık çaksam bile benim için yeterli. Şimdi Her şeye nasıl başlıyordunuz arkadaşlar? Öncelikle eğer e, şansınız varsa, böyle bir imkanınız varsa çizim yapmayı öğrenebilirsiniz. Mesela lise çağındaysanız veya e, bölümünüzü değiştirmek istiyorsanız veya böyle her şeye en baştan başlamak istiyorsanız, hiç de fark etmez yani ne olduğu. Öncelikle çizim yapmayı öğrenmelisiniz bence. Bu arada bunu yapmaya imkanınız yoksa eğer veya gözünüz böyle korkuyorsa, bunu hani büyütüyorsanız gözünüzde, kendinizi bu konuda güvenmiyorsanız çizim öğrenmek zorunda da değilsiniz. Yani inanın sektörde bir o kadar da çizim bilmeyen tasarımcılar var. Yani tasarımcı böyle sınırları belli, resim resim çizebilen kişi olmak zorunda değil. Ee, en nihayetinde görsel oluşturuyorsunuz. Bu görseli illa çizebilen kişi olmak zorunda değilsiniz. Ee, mesela şöyle düşünün. Bir sürü malzeme var elinizde, tamam mı? Ee, yazılar var, renk var, şekiller var. Siz her birini yönetiyorsunuz. İşte birini alıp büyütüyorsunuz, ötekini alıp sağa sola taşıyorsunuz. En basit anlatımla tasarım böyle oluşuyor arkadaşlar. Billboardlarda bu gördüklerinizi hayal edin. İşte yazıların belli bir büyüklüğü, şekillerin belli bir e, yeri var. Öyle değil mi? Hani bir düşünün. Şimdi siz grafik tasarım eğitimini ister fakültede ister kendi öz disiplininizle aldığınızda bunu yapmayı ve bunu nasıl güzel yapacağınızı öğreniyorsunuz. Şimdi kendi aldığım eğitimi göz önünde bulundurarak konuşursam eğer, her bir öğe için bizim derslerimiz vardı, tamam mı? E, o yazı tipleri için mesela tipografi dersi, e, neyi nereye koyacağımızı anlayabilmek için layout dersi, e, renk uyumlarını anlayabilmek için temel tasarım dersleri falan almıştık. Bir de bunu uygulamalı öğreniyorsunuz. Yani bu derslerin hiçbiri e, bütünüyle teorik olarak anlatılmıyor. Yani evet, belli bir e, teorik kısmı da var işin ama çoğunlukla sizin hazırladığınız denemeler üzerinden işleniyor dersler. Ne kadar çok deneme yaparsanız o kadar iyi öğreniyorsunuz. Yani yapıp yapıp hmm, şöyle yaparsam böyle olur. Hmm, şimdi bunu buraya koydum ve güzel gelmedi gözüme, şunu değiştireyim şeklinde ilerliyor. Bunu dersin hocasıyla yapıyorsunuz bu arada. Bir şeyin temelde neden güzel gözüküp neden güzel gözükmediği üzerine konuşuyorsunuz diyeyim. Tabii böyle anlatınca her şey çok kurallı, her şey böyle e, güzel gözüken her şeyin e, net bir tarifi varmış gibi anlaşılıyor. Ama asla öyle değil tabii ki. Evet, yani belli reçeteler var bu arada. Yani bunlar öğretiliyor zaten. Ama genelde senin yorumun, e, senin uyarlaman ile e, eğilip büküldüğü de oluyor bu e, reçeteler, formüller. Zaten e, bu tasarım işleri çoğunlukla içgüdüsel ilerliyor. Zaman geçtikçe çünkü e, ister istemez duyarlılık kazanıyorsunuz. Birbirine uyan renkleri otomatik olarak seçiyorsunuz. Çünkü size öyle güzel geliyor veya öyle doğru geliyor.
E, veya yazılar arasındaki büyüklük farklarını ayarlarken yine e, size doğru ve güzel gelen görünüme yöneliyorsunuz, eğilim sergiliyorsunuz. Tabii bu gözünün eğitilmesiyle gelişen bir davranış arkadaşlar. Bol bol tasarım örneğine denk geliyorsunuz. Zaten internet çağında olduğumuz için inanılmaz maruz kalıyoruz. Mesela eskiden e, tasarımcı adayları bu tasarımlara maruz kalmak için e, kütüphanelere, sergilere gitmek zorundaydı. Çünkü e, ellerinin altında o görselleri aratabilecekleri telefonları yoktu. Şimdi Instagram'da bile görebiliyoruz mesela bunları ki normalde sadece insanların e, kişisel fotoğraflarını içeren bir sosyal medya platformu iken bu Instagram şu anda e, bazı Instagram profilleri belli bir renk paletine sahip. Bu da ayrı bir iş alanı mesela sosyal medya. Markalar artık böyle kendi Instagram hesaplarını markalarına uyumlu hale gelecek şekilde tasarlanmasını istiyor. O markaya ait gözükecek şekilde tasarlanmasını istiyor. Yani uyumluluk prensibi çalışıyor burada da. Grafik tasarım da yine e, en genel ve en öz tabirle bence temsil demek. Bir fikrin, bir mesajın temsili. Bir afiş mesela bir düşüncenin temsili olabilir. Bir logo bir markanın temsili olabilir. Bir illüstrasyon bir duygunun temsili olabilir. Bir imza bir kişiliğin temsili olabilir. Bir karikatür bir mizacın temsili olabilir. O yüzden çok geniş bir kavram. Bir kafeye gittiğinizde elinize aldığınız menü, o kafenin logosu, eğer işletmeci buna çok önem verdiyse e, kafenin dizaynındaki renkler, e, dışarı çıktığınızda gördüğünüz böyle tüm afişler, trafik levhaları, yön işaretleri, elinize tutuşturulan el ilanları, sokak arasında gördüğünüz bir e, duvar resmi, dövmeler, üzerinizdeki kıyafetin üstünde varsa işte yazı, e, şekiller, illüstrasyonlar, markanın logosu veya markanın rengi. Bunların hepsi ama hepsi arkadaşlar grafik tasarımı ilgilendiren şeyler. Özetle teoride çok zengin bir meslek dalı. Bu mesleği ben nasıl hayatıma uyarladım? Ben nasıl bir e, tasarımcı kimliğine sahibim? Biraz bunun üzerine konuşmak istiyorum. Yani örneklendirmek için bunu, bunun üzerine konuşmak istiyorum. Kendimi öncelikle grafik tasarımcı olarak tanımlıyorum elbette. Fakat her tasarımcı gibi e, belli tercih ettiğim e, spesifik alanlar var. Mesela illüstrasyon, mesela ambalaj tasarımı. Yani en çok yaptığım şeyler bunlar zaten benim. Kimi tasarımcılar var arkadaşlar, sadece mesela kitap kapağı tasarlıyorlar ve bu şekilde mesleklerini icra ediyorlar. Bunun üzerine yoğunlaşıyorlar yani. Ayrıyeten yöneldikleri üsluplar da olabiliyor. İllüstratif yani e, resimli bir kitap kapağı da olabilir bu veya e, yazının kullanımını ilgilendiren tipografik bir e, kitap kapağı da olabilir.
Bu tamamen size kalmış. Bu arada arkadaşlar, kitapçılar var ya, grafik tasarımı deneyimlemek için bir cennet bence. Yani ee, mesela nasıl, nasıl anlatsam size bunu? Çünkü kitap kapağı var ya, çok bariz bir şekilde kitabın içeriğiyle alakalı olmak zorunda ya. Yani içeriği temsil etmek zorunda ve bence bu mesleğe yönelmek, ilham almak, işte ufkunuzu genişletmek istiyorsanız kitapçılarda gezin. Yani bol bol gezin, kitapları alıp inceleyin, e, kapaklarına bakın, mesajları nasıl göstermişler, hani e, nasıl görselleştirmişler bunu inceleyin. Bu size e, grafik tasarımın ne olduğuna dair böyle çok geniş bir perspektif sunacak, tamam mı? Mesela bu anlatmakla göstermek arasında çok net bir e, ayrım var. Mesela ben burada anlatıyorum ama asla sizin e, gördüğünüz kadar net olmayacak. Sizin görmeniz gerekiyor. O yüzden mesela görsel tasarımcılar bir şeyleri e, göstererek daha iyi anlatırlar. Ben birazcık daha şu anda cümlelere döküyorum bunu ama emin olun o kitapçılara gidip baktığınız zaman ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaksınız. Çocuk kitaplarını arkadaşlar e, incelemek de e, size benzer bir e, deneyim katacak. Çünkü çok fazla resimleme üslubu var. Çizgilerin, dokuların, renklerin bin bir çeşit kullanımı var, tamam mı? E, yani kullanım versiyonu var ve e, siz bunları inceledikçe arkadaşlar nerede durmak istediğinize dair de e, bir fikir geliştirmiş olacaksınız. Çünkü ister istemez e, bizi çeken, beğendiğimiz üsluplara yöneliyoruz. Mesela daha sade, daha temiz, daha simetrik, daha tipografik kullanımlar sizin beğeninize hitap ediyorsa siz de e, o şekilde bir üslup benimsiyorsunuz. Hatta e, işe onları taklit ederek, e, onlara öykünerek başlıyorsunuz. Yani bunu çizimle de örneklendirebilirim aslında. Mesela sevdiğiniz çizerlerin e, çizimlerine bakıp onları çizmeye çalışıyorsunuz ilk başlarda. Yani okul yıllarımızı biz hep öyle yapardık. Bu da kötü bir şey değil bu arada. E, hani kendinizi onları kopya ediyormuş gibi de düşünmeyin. Çünkü e, bir noktada arkadaşlar çoğu çizer e, sahip oldukları çizgi romanlardaki kareleri tekrar tekrar çizmeye çalışarak kendini yetiştirdiler. Marvel çizerlerini taklit ettiler yani. Zamanla da e, kendi özgün yollarını buldular zaten. Onun dışında eğer e, illüstratif bir üslup benimsemek ya da e, bu tarz yani çizerek bir şey yapmak istemiyorsanız da yine yöntem bir noktada aynı oluyor. E, gördüğünü ya aynen taklit ediyorsun ya da benzerini yapıyorsun. Aslında şu anda A I teknolojisinin yaptığını yapıyorsun. Görsel hafızana oluşturmak istediğin tasarımın örneklerini atıyorsun ve hepsinden ihtiyacın olan en ideal parçayı seçip ortaya bir tasarım bütünü ortaya çıkartıyorsun. Tabii bu noktada kaliteli beslenmek de önemli. Mesela ambalaj için normal şartlarda marketlerin <laughs> birer cennet olması lazımdı da bu arada.
E, her ürün için e, bir ambalaj gerekiyor ya sonuçta. Yani her ürün bir ambalajın içinde satılıyor ve e, her ürün bir markaya ait olduğu için belli sıfatları temsil etmesi gerekiyor. Sağlıklı bir ürün mü, eğlenceli bir ürün mü, lüks bir ürün mü? Bunu ambalajından bile anlıyorsun aslında. İlla bu mesleğin içinde olmana bile gerek yok. Ama e, bence e, A yüz bir'de e, veya Migros'ta o kadar çok güzel ambalaj yok. Yani ben bu şekilde düşünüyorum. Yani genelde neden biliyor musunuz? Direkt bir kullanım var. Ürünün fotoğrafını koyup basıyorlar ambalajı. Genelde bu şekilde oluyor. Yani e, rafine bir tasarım anlayışı yok. Asgari düzeyde bir temsiliyet söz konusu diye düşünüyorum. Ama bir Macro Center'a gidin arkadaşlar, farkı anlayacaksınız yemin ederim. İşte her şey ekonomik ya, her şey siyasi arkadaşlar. Her şey e, refahla alakalı gerçekten. Mesela ben ablamı ziyarete gitmiştim, tamam mı, Almanya'ya. E, ve gerçekten e, en çok hoşuma giden şey mağazalardaki ürünlerin ambalajlarıydı ve e, bizdeki Çokoprensler gibi böyle bir ürün vardı. Onu hiç unutamıyorum. Onun ambalajını hiç unutamıyorum. E, her bir topçuğun üstünde rokoko tarzında böyle süslü yağlı boya resmi şeklinde böyle prens portreleri çizilmişti. Var ya keşke satın alıp saklasaydım ya. Valla çok pişmanım. Hatta böyle uf şimdi gösterirdim size. Arkadaşlarımdan duyduğum kadarıyla da bu arada ambalaj koleksiyonu yapan insanlar da var. Yani böyle bildiğin e, dosyanın içine, şeffaf dosyanın içine e, yediğiniz işte Ülker çikolatalı gofretin ambalajını koyup saklıyorsunuz. Bence yani bende de birkaç tane var. Sakladığım ambalaj var yani ama e, yani böyle çok nadir, çok az var. Bir tanesini hatta arkadaşım bana Fransa'dan almıştı. Onu saklıyorum hatıra kutumda ama onun haricinde geniş bir arşivim yok maalesef, yok yani. Ama yapmayı çok istiyorum gerçekten. Arşivcilik de bence çok, çok değerli bir şey. Yani koleksiyonculuk çok zevkli bir alan. Ya ben de şeyi çok beğeniyorum. Yani eskiden e, böyle kurabiyeler, çikolatalar daha çok böyle teneke kutularda satılıyormuş. E, teneke kutuların üstünde de baskılar var ama sıvama baskı değil, böyle direkt kutuyu şekillendirmişler. Öyle bir baskı, hatta gofraj deniyor buna. Böyle vintage kafelere gittiğiniz zaman illa görürsünüz. Çünkü e, eskiden çok yaygındı bu ambalaj kültürü. Yani kırk sene öncesinden bahsediyorum tabii. E, ulaşabileceğiniz bir başka örnek de dikiş kutuları olabilir sanırım. Onların üzerinde de çok güzel resimler oluyor böyle. Yani eskiden inanılmaz yaygın, hatta böyle sıradan gündelik bir kullanımken şu an tercih edilmiyor maalesef. Ee, İzmir'de Kızlar Ağası Hanı'na gitmiştim ve ikinci katında e, bir şey var. Hmm, ne derler ona? İkinci katında bayağı var böyle şeyler. Hmm, bir tane hatta çikolata kutusu vardı öyle. E, antika, antika eşyaları satan yerler oluyor ya. Yine orada öyle bir yer vardı.
Bir tane çikolata kutusu vardı ve böyle hmm, çok güzeldi. Üzerinde Berlin vardı. Berlin yazıyordu ve e, bir tane şehir manzarası vardı ama üç yüz T L mi ne demişti kadın. Yani sonra ben de param olunca geleyim buraya ya falan dedim. Sonra ikisini geçti işte. Hobiler hep ulaşılamayacak kadar lüks. Yani o zaman da öyleydi. Şu anda da öyle. <laughs> O son on senedir ne yaşıyoruz biz? Neyse ya, girmeyeceğim bu konuya. Biz anca uzaktan bakmaya devam arkadaşlar bu hükümetle. Ama neyse ki bahar geliyor. <laughs> Her şey güzel olacak demek istiyorum. Çok az kaldı seçim. Artık gerçekten bıçak kemiğe dayandı yani. Bir an önce kurtulmamız lazım bunlardan. Yani normal şartlarda bu arada kaybedecek bir günümüz bile yoktu da. Yani neyse işte. Son olarak da bu işlerden nasıl para kazanılıyor? Ee, ondan bahsedeceğim. Mesela kendinizi geliştirdiniz diyelim, tam mezun oldunuz. Tam zamanlı bir işe girebilirsiniz. Böyle bir imkanınız var. En basitinden tasarım ajanslarına başvurabilirsiniz. Ama bunu çok fazla tavsiye ettiğimi söyleyemeyeceğim. Özel sektörün göt deliği, naçizane yani. Zaten yeni mezunsanız sömürülecek en kolay konumdasınız. Yani patron kısmı zaten hiç deneyimin, e, hiç deneyimi olmadığı için asgari ücrete okey diyecek yeni mezunları tercih ediyor. Böyle olmaması gerekiyor elbette ki. Sonuçta e, kalifiye bir pozisyondasın aslında ve deneyimsiz de olsan bu işin karşılığı asla asgari ücret olmamalı, tamam mı yani? Bulabiliyorsanız eğer e, vicdanlı bir işvereniniz olur umarım. Onun dışında e, yani bu ajanslar dışında şöyle işte Beko gibi veya Zara gibi, bilerek çok alakasız markalar söylüyorum bu arada. E, bu markalara tasarımcı olarak başvurabilirsiniz. Yani e, tasarım ajansından farklı olarak e, müşteriniz çalıştığınız marka oluyor. Tasarım ajansında sizden e, tasarım hizmeti almak isteyen başka başka markalar, yani e, başka müşteriler varken burada tek bir e, ana müşteri var. Sonra kolektif olarak tasarımcılarla çalışan markalar var. Kaft gibi, yani bünyesinde bir sürü illüstratör olan şirketler. Bu tarz yerlere e, yaptığınız işleri gösteren portfolyonuzu atmayı unutmayın. Mutlaka kendinizi temsil edecek bir e, portfolyonuz olmalı. Ne tarz işler yaptığınızı görmeli yani işveren. Tüm bunların dışında yine en az bunlar kadar geniş bir alanı kapsayan freelance boyutu var arkadaşlar. Direkt e, müşterilerle çalışabilirsiniz veya e, onlara hizmet e, sağlamadığınız, onlara ürün sattığınız e, ticari bir freelance alanında var. Mesela e, sticker tasarlamak ve bunu satışa sunmak olabilir. Bu arada bu çok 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 spesifik bir alan bu arada, yani çok rafine bir alan. E, bunun haricinde ne olabilir? Fiverr gibi. E, ben Fiverr <laughs> diye okudum ama Fiverr normalde <laughs> dümdüz okudum. Tasarım ihtiyacı olan böyle insanları sizinle e, buluşturan bir e, platforma üye olabilirsiniz. Bunun Türkiye versiyonu da Bionluk arkadaşlar. Tabii Bionluk ile Fiverr'ı aynı kefeye koymuyorum asla. Bionluk'tan yüksek gelir elde etmeniz çok zor bence. Çünkü e, insanların on T L'ye logo teklif ettikleri bir platform orası. Yani Fiverr'dan dolar kazanmaya hiç benzemiyor bence. Tabii herkesin deneyimi çok başkadır. Ben hani asla para kazanamazsınız da diyemem. E, bu durumlar çünkü çok kişiye özel şeyler arkadaşlar. Yani dolandırılabilirsiniz de. Yani, e, işi yapıp teslim edip, e, parasını alamayabilirsiniz. Veya gerçekten hak ettiği ücrette, e, logo tasarımı da yapabilirsiniz. Güzel, e, bir işvereniniz de olabilir. Ama yani bakıyorum da hani herkes logo tasarlıyor zaten. Yani program kullanmayı bilenler işte bir şeyler deniyor, logo yaptım diyor, satıyor. İşte alan memnun, satan memnun. İşin bu yanı da var. Yani burada böyle benim anlattığım kadar veya işte akademinin öğrettiği kadar bir, e, hayat sınırlılığı yok yani. E, görsel iletişim burada bitmiyor yani. Çok sınırsız bir dünya var ve bir sürü ihtimal var. Her şey olabilir. Ee, ama işin etiği veya işin doğrusunu tartışacak olursak bambaşka bir yerlere gider konu. Her neyse. Ee, iş ürettikçe arkadaşlar, yani iş üretip böyle sosyal medyada kendinizi pazarladıkça, kendinizi kamuya duyurdukça büyük markalarla veya güzel bütçeler verebilecek iş insanları ile çalışma imkanınız da yeşermeye başlıyor. Coca-Cola'nın reklam kampanyası, kampanyasında yer alacak bir illüstrasyon yapabiliyor konuma geliyorsunuz mesela. Ama tabii yolun bu kısmına geçebilmek için de tanınırlık çok önemli bir faktör. O noktaya gelene kadar da bir şeyler üretmeye devam ediyor oluyorsunuz. İşinin en özeti bu yani arkadaşlar. Sektör, işte para kazanmak, e, sonra daha detaylı böyle para kazanma yöntemleri için başka bir video da çekebilirim eğer isterseniz. Yorumlara yazmanız benim için yeterli. E, çünkü e, arkadaşlar anlatmadığım tabii ki de çok fazla detay var. Ben çok özet şeyler anlatıyorum. Mesela en basitinden sektörün içinde sizi yönlendiren platformlar da var. Ben kişisel olarak daha bağımsız bir profildeyim. Böyle, e, yani böyle bir profil çizmek de size kalmış. Mesela YouTube. Düşününce arkadaşlar bu da e, en az bir freelance kadar tanınır bir iş alanı aslında. Tabii ana gelir kaynağı haline gelmesi için çok fazla kanalınızı doldurmanız gerekiyor içeriklerle. Ben şimdi diziniyorum yani işte zamanla bir sürü video birikecek burada. Benim vizyonum ne mesela? İşte araştırdıklarımı resimlemek ve size aktarmak. İlgilendiğim konular üzerinden bir illüstrasyon dünyası yaratmak ve bunu izletmek. İleride mesela çizgi filmler, e, animasyonlar yaptığım bir hayatım olsun istiyorum. Fakat şu anda geçimimi sağlamak durumunda olduğum için öznel beklentilerim için çok az zamanım kalıyor. Yani hafta içi sekiz altı çalışıyorum. Sadece hafta sonum var. Hem araştırma yapıp hem illüstrasyon fikri geliştirip hem illüstrasyon videosunun editini yapmak, en nihayetinde yani içerik oluşturmak Yani vallahi ya çok zor. Yani o yüzden aşırı zorlanıyorum aslında ama hayallerim doğrultusunda bir şey yapıyorum sonuçta. Beni ne kadar zorlasa da bu. Bunları yapmasaydım daha çok üzülüyordum. Yani muhtemelen daha çok üzülürdüm. Daha yaşım genç diyorum. Gerçi ay otuza çok az kaldı ya. Sikeceğim. Ben çocukken var ya bu yaşlarımda böyle süper bir yaşamım olacak. Evim olacak, köpeklerim olacak. <laughs> Çok sevdiğim bir eşim olacak. Yurt dışında böyle süper e, çocuk kitapları resimlediğim böyle böyle bir hayat düşünüyordum, tamam mı? Ama cidden aslında bir yandan da çok derin bir bunalım geçiriyorum yani arkadaşlar. Yani şartlar bu şekilde çünkü. İnanın yani bir yandan böyle resim çiziyorum ama böyle la la işte resim çiziyorum, her şey çok güzel böyle e, böyle bir şey yok yani, hani cıvıl cıvıl değil hiçbir şey, gerçekten değil yani. Öyle gözüküyor belki, hani öyle gözüküyor olabilir muhtemel, çok yüksek yüksek ihtimalle öyle gözüküyor olabilir ama yani delirecek gibi oluyorum çoğu zaman. Yani hem bir şey üretme motivasyonu taşıyıp işte hem bir yandan Twitter'ı takip etmek, ülkede yaşananları sövmek, hayatını daha böyle kuramamış olmak. Mesela Temmuz'da ev sahibi evden çıkın diyor. Biz kiradayız ve e, beni geriyor bu durum. Yani ne olacak? Belirsizlik. İşte bir yandan yetişkin hayatı falan. Cidden kendimi imha edesim geliyor. Allah'tan herkes bu şekilde de ben deli değilim yani. Biliyorum, emin olun. E, herkes çok kötü şartlarda yaşıyor. Yani yurt dışındaki gençlerin yaşam koşullarını direkt görsek var ya, eminim ki direkt bak direkt Bakırköy'e sevk edileceğiz yani. İşte aklımıza getirmemeye çalışıyoruz. İşte gündelik işlerimize, hayallerimize, planlarımıza işte falan bunlara odaklanıyoruz. Elimizden geldiğince yani kafamızı dağıtmaya çalışıyoruz. Ama sanmasınlar yani gül oynaya. Bu da bilinsin. Sonra bir de böyle aa kafeler dop dolu demek ki ekonomi çok iyi çok iyi <laughs> diyorlar ya, var ya onu kahve lan kahve yani. Sövmeden edemiyorum gerçekten. Şikayet ediyorum, rahatlıyorum en azından. Kimse sevmiyor işte şikayet dinlemeyi ama ben böyle çok seviyorum. Bilmiyorum, bana aşırı toksik gelmiyor. Evet, bir yandan şey var mesela, so what kısmı da var. Yani her şey çok kötü. Uf hayat sikeyim. Ülke bok gibi. E, okey yani so what? Tamam oturup ağlayalım mı? Kısmı var işin. Okey tamam. Hepimizin hayatı götünde. Hepimiz götümüzden soluyoruz. Bu net. Ama ne yapalım yani bir şekilde ilerleyecek yani hayat. Hiçbir şey yokmuş gibi yaşayalım istemiyorum sadece arkadaşlar. Çünkü böyle bir kesim de var. Yani şikayet ettiğin an ben olumsuz bir şey duymak istemiyorum. Pozitif şeyler konuşalım artık ya uf bıktım diyen kesim de var, tamam mı? Dışarı kusmak istediğim bok geri mideme gidiyor ve bence asıl toksik olan bu. Yani bırakın da şikayet edelim. Bırakın da bir hani osuralım yani, anladın mı? Bunlar istiyor ki dinamit gibi böyle sıkışık gazla böyle duralım, tamam mı? Sonra güzel şeylerden bahsedelim. Bu benim gücüme gidiyor işte bak. Burası mesela benim kanalım, tamam mı? Ve benim özgürlük alanım. Dilediğimce konuşmak istiyorum o yüzden. Yani bakın normalde grafik tasarım falan konu bu yani, bunları konuşuyorduk. Geldiğimiz noktaya bakın. Öyle bir psikoloji işte yani. <laughs> Benim anlık durum bu. Benim mod bu şu an yani.
Yine de hayata bırakmadım. Yani devam ediyorum. Ya bizdeki de garip bir motivasyon. Eminim siz de buna sahipsiniz yani. Yani ben resim çiziyorum diye hani sadece bu motivasyonla işleyen şeyler değil. Gündelik hayatındaki çoğu şey zaten bir motivasyonla, hani e, asgari düzeyde bir motivasyonla işliyor. Yani eminim siz de buna sahipsiniz ve e, yani çok full pozitif değil yani. Hani e, full pozitif işte cici cici bir motivasyon değil. İnanılmaz kompleks bir motivasyon. Bu da bilinsin, bilinsin diye söylüyorum, cümlelere döküyorum. Neyse, bu çizdiğim şeyleri de arkadaşlar en kısa zamanda Shopier'e yükleyeceğim zaman bulunca. Satın alabilirsiniz ve bu şekilde bana destek olabilirsiniz. Açıklama kısmına da linki ekleyeceğim. Umarım beğenmişsinizdir. Çünkü e, bu resimlerimi çizerken ben yaşam keyfi aldım. Yani bunları yaparken böyle bak iki gram aldım. Gerçekten iki gram da olsa bir yaşam keyfi aldım. Böyle bunları çizerken e, kendimi böyle Avrupa'da falan sandım. Sanki hiç derdim yokmuş gibi kuzu çizmek çok iyi geldi. Bunları ben de kullanıyorum bu arada. Çünkü e, insan böyle Türkiye'de yaşarken <laughs> mapus damlarında gibi yaşamak istemiyor bazen. Yani elbette kahve içeceğiz. Elbette ajandamız olacak. Elbette bunları böyle yapıştıracağız defterimizin üstüne. Yani mahkum gibi çimip seçim gününe kadar duvarları tırmalamak da yani ne bileyim insanız biz de yani yaşamak bu değil bence. Yani insani şeylere yemin ediyorum ki muhtacız, biliyor musunuz? İnanır mısınız? Yani insanın böyle yapılacaklar listesine gerçekten e, ihtiyacı oluyor. Yani normal şeylere falan ihtiyacı oluyor insanın. Valla. Böyle ajandamı alıyorum işte, e, bir kafeye gidiyorum. elli T L domalıyorum. Tamam mı? Sonra ajandama böyle wishlist çıkarmamı yapıştırıyorum. İşte almak istediğim ama asla alamayacağım. Bu lanet Türkiye'nin ekonomisinden dolayı asla alamayacağım şeyleri falan yazıyorum. <sighs> İnanın insan kendisini birkaç salise de olsa insan sanıyor. Anlık psikolojik durumum ektedir. Gerçekten. Neyse, hepinizi çok öpüyorum. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Biraz da bu şekilde ilgi kasalım değil mi? <laughs> Neyse öpüyorum. Ee, bay bayın.